Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte sevdiğim şarkıları yapacağım. Göstereceğim. İlk önce buraya Kandal yazıp Enter'a basarsanız buradaki şarkıya tıklayın. Bu şarkı çok güzel bir şarkı. İkinci şarkı da buraya lütfen yazın. Ha. Sonra en üsttekine tıklayın. Sonra buraya e, imdat yazın. En üstteki şuradaki en buradaki şarkıya tıklayın. O şarkı çok güzel bir şarkı, çok dinliyorum. Sonra mah mahvettin yazıyor buraya. Mahvettin. Mahvettin de böyle bir şey. Aha. Bunu dinleyin, çok güzel bir şarkı. Sonra da bir de Isabella var. Isabella. Seninle mezara ben. Gecenin gündüzü ben. Sonra Tutsak var. Tutsak. Tutsak. Buradaki video. Ee, şu ikincisi ya. Şu ikincisi. Sonra da Toz Duman var. Toz Duman. Toz Duman da buradaki şarkı. Bu kadar. Bir, bir bilmem mi var. Bilmem mi. Son günlerimde burada Sefo yazıyor, ona tıklayın. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Size için teşekkürler. Görüşürüz.